Üst level çünkü. Bunlar yenilenmiş mi? Evet. Travel pack gelmiş.
Ha, Spike gelmiş burada.
Aa, al al. <gasps> Fuck.
Ben aldım falan. Kanka bu oyun hafiften kasmaya başladı yalnız bende.
Niye lan?
Ne bileyim.
Sabahtan beri oynuyoruz, ondan olabilir mi?
İki saattir falan.
Benimki de kastı lan sana diyeceğim.
Şu sivil bulletleri falan.
Aldım aldım.
Artık şey almayalım. Seed.
Ne?
Artık seed almayalım.
Almıyorum aynen. Aa, burada Colt var. Aldım. Dur bakayım Colt ne kullanıyormuş. Çünkü bir sürü mermi olacak herhalde ya. Yok, şunu yerine koyayım.
Falan.
Kanka dur. Swift Magazine kullanıyorum. Şurada görürsün. Sen neredesin?
Falan.
Gidiyor mu? <laughs>
Sen neredesin?
Swift Magazine'i arttırıyorum şu anda.
Kanka öyle bir yere çektim ki arabayı. Asla hayal etmiyorum. Kendi kendime gel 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 yapıyorum.
Bir saniye. Lan düşündüğüm şey mi oldu benim?
Ne?
Lan o kadar mermi boşa gitti ya.
Lan niye?
Malım ben mal.
Ha, niye niye?
yedi tane şarjör, yani yedi, içine yedi tane olan şarjör yapıyorsun. Ben bütün hepsini harcadım, bir şarjör oldu.
<laughs>
Boku yedim yani ben.
Oh, patatolarımız da var. Fresh.
Aa, bir de bir mermili Swift Magazine var. Bin lan.
Ama ben kullanacaktım.
Biraz sesimi kıssana, kendi sesimi duyuyorum.
Şimdi nasıl?
Bok gibi falan.
Artık şunları avlamayalım olmaz.
Oo, eski sevgilim mesaj attı.
beş yıl yaşayacağız insan.
<laughs> Aha. Gelin lan.
Aha burası beş. Ha.
Neyle vursam acaba? Bam. Lan safety.
Artık ben de bir siyah alsam değil. Falan.
<laughs>
Tost.
Posta bir şey yoktur ki.
Oha, dürbün dürbün.
Ne?
Dürbün aldım.
Arkanda arkanda arkanda.
Oha. Oha. Oğlum nedir?
Bu ne lan?
Çok kalabalık oğlum. Arkadakileri vurma, bana gelir. Arkamda da var. Abo yani. Abo diyorum, başka bir şey demiyorum. Uh, dağıttık gene.
Aynen.
Drop. Drop it up, beat up.
Kanka dürbün aldın mı lan?
Kanka ne işleyecek ki lan dürbün? Bok.
Daha görürüz. Testere.
Hiçbir şey yok gel.
Şimdi ilk zamanlarda olsa ooo yaşadık falan derdik.
Skip'e geçmeyelim. Aynen. <laughs> Ben şey diyeyim, itfaiyedeyim. Değişmemiş itfaiye. Torch değişmemiş lan. Eczaneye girdim. Reg aldım. Tablet aldım.
Kanka şey var mı? Şu zehir düşürücü müdür nedir?
Yok. Regler düşürüyor mu?
Hadi canım. Neyler?
Reg.
Bilmiyorum ki. Geldim dur.
Ha, food'dayım.
Bana bir şey atsana şu hap map.
Gel. Gazdayım. Ba- belki şey gelmiştir. Repair. Carjack. Nail. Bir, biri geliyor ha.
Ha. Kim gibi? K, Jack.
Full carjack ha.
Aynen.
on beş tane arabayı aynı anda uçuracak kadar carjack var. Polisin oradayım. Artık tek diyorlar lan.
<laughs> Oğlum be.
Şey vereceğim. Endurance'a vereceğim. Hiç yorulmayacağım.
Warrior benim iki yüz lan.
<laughs> Sinema falan. Aa, Civilian Bullet. Aa, Civilian Bullet.
Warrior yüzde yüz yapacağım Warrior.
Bir saniye lan. Civilian Bullet'ı deneyeceğim şimdi. Düşür şu Civilian Magazine'i. Neredesin? Nerede lan? Ha. Gel.
Kanka metal, metal, scrap metal bir işe yarıyor mu?
Ne?
Scrap metal.
Şimdilik hayır. Aynen kanka, ben mallığın önüne gideni yapmışım.
Niye?
Şimdi yedi tane şarjörüm olacağına bir şarjöre yedi tane koymuşum sadece.
<laughs>
Sen neredesin?
Köprü.
Ne var orada, bir şey var mı?
Aa şeyden buldum lan. O hani kırılmayan yatak vardı ya.
Ha, getir.
Ama ben kullanacağım.
Hiç belli olmaz lan.
Ha.
Bunu eve mi koyacağız?
Ne?
Bunu eve mi koyacağız?
Yok kanka, denizin ortasına koy.
<laughs> Harbiden benim diğer yatak, yatak ne olacak?
Kırarız ama kırarız ya Allah. Sen rahat ol, ben burayı hallederim.
Hı.
Öldü. Magazin nerede? Allah'ım buradasın.
Ya oğlum ben şu şeyimi düşürmem lazım lan. Zehir senin kaç?
Ne?
Şu zehir yeşil şey var ya.
Sekiz.
sekiz mi?
Hı.
Nasıl olur?
Senin?
seksen.
<laughs> Niye bu kadar bekledin söylemek için?
Kanka aksı at sen. Senin aksı at.
<laughs> Hadi.
Al. Gel buraya bunu al.
Gördüm al, gördüm. Ver. Well. Hadi gidelim. Atla.
Yanındayım lan. Son.
Torç var yerde. Şuna bir çarpak mı lan? Bam!
Uh.
<laughs> Kan fışkırmış ortalık, kan gölüne dönmüş.
Lan. Hı.
<laughs>
Kanka buralardan dışarı çıkart mı?
Tamam da dur. Bir şehirlere uğrayalım da gece olmadan.
Aynen.
En azından polis arabası herhalde.
İtfaiye arabası falan. Onu çıkarak mı?
Yanıyor hep onlar ya. Aa.
Hayır.
Hallet. Arabadan vurabilirsin.
Aa.
Isırdı mı?
Evet.
At, öleceksin şimdi şeyden. Zehirden.
Ben, ben onu hiç düşünmedim lan.
Bak şimdi. Aa, ağaca girdirecek var ya bizi. Aa. Öldü lan.
Hadi canım.
Valla etini al.
Oha lan. iki, üç,
Nasıl bir çarptıysam hayvana.
beş tane et çıktı lan.
Ölümsüzlük.
Ve seksen dört de zehirim var.
Ölümlük.
Lan.
Ölümlülük falan. Gebersene ya. Bitti.
Oo, nereye gitti? Kat et de birbirimize vurmayalım şu an.
Şunları al. Dur. Neyin üstünden geçti baksana.
Of. Son.
Geri zekalı.
Son anda yanından sıyırmışım ha.
Aynen. Abi şura neyle kırılıyor ya? Bir türlü çözemedik.
O sen...
Kar mi lan acaba?
Yok artık.
Bir deneyeceğim dur. Onlar da arabamsı bir şey ya.
Hayır. Selamun aleyküm. Lan kastı. Kanka dur bir aksla vurayım bir abanayım şuna.
Aynen o yine asla vur.
Yo yok.
Hiçbir şey olmuyor mu?
Zombi geliyor. Dur.
Aha. Pocket knife.
Al onu.
Abi.
Bow. Gerçi bow'umuz yok ki.
Neyimiz?
Bow. Crossbow mal gibi yere bıraktın ya.
Yok lan bende bow var.
E, crossbow nerede?
Crossbow sendeydi.
Hayır kanka yerdeydi. Sen yere atmıştın. Çok net hatırlıyorum. Duct tape. Al, ba- bazı şeyler de lazım oluyor.
Senin gene yer yok mu?
Aldım. Yo dolu. Yer dolu yani. Bu, bayağı yer var yani. Bir tane var.
<laughs>
Oğlum sana bir şey bulalım eczane. Unutma da.
Bana aynen şu zehir şeyini bulak da. Keselim değil.
Gel gel. Lan. Allah. Bu arada yanlışlıkla birbirinize vurursanız <laughs> katanayla kanama oluyor, geberiyorsunuz.
Aynen.
Biz hep eşeğinden döndük. Kanka evdeyim, heyecanlanıp beni tarama, tamam mı?
Asıl sen beni tarama arkanda bu ne lan diye.
<laughs> Lan bak yine korktum ha.
Al işte al falan.
Sen demiyorsun ki ama çıkarken ben geliyorum kanki. Aa Swift. İki mermili Swift magazin nedir ya?
Ense savuş tabii.
Gel dönelim. Dönüyoruz kanki hadi.
Hadi.
Neredesin? Ha.
Değil.
Aa sıfır. Sana bir ateş edeyim mi lan? Uh.
Hayır.
Uh fuck.
Ha. Where is my car?
Şuraya nasıl gireceğiz anlayamadım ben bir türlü. Merdiven.
Ama falan. Harbiden ha.
İçeride revolver mermisi var. Alabiliyorum buradan. Aldım.
Hadi canım.
Vallahi.
<laughs>
İki tane. Ama atıyorum. Çünkü şey magnum yok. Gel şu camların kenarından alınıyormuş ki zaten.
İçeride ne var biliyor musun?
Hı.
Hiçbir bok.
Kanka yani şu merdivenle çıksak mı şuraya?
Merdiven var mı?
Yok.
<laughs> Nasıl çıkıyorsun? Dur lan, duct tape var, Steam varsa. Gel şuradan stick yapalım. Girelim.
Öyle mi?
Evet. Bak şimdi.
Trace, Trace ne lan?
Dur.
Trace. Kanka.
Dur lan. Ulan üç tane çubuk çıktı çıka çıka ya.
Oğlum bunları çubuğu çevirebiliriz.
Hayır.
Nasıl lan? Dur lan. Pocket Knife'yi bırakıyorum.
Hayır bırakma. Spike yapacağız onunla.
Oha lan dürbüne bak.
Ne?
Huhu. Neredesin?
Ne görüyorsun lan? Pezevenk.
Seni izliyorum.
<gasps> Falan.
Güzelsin falan.
Röntgenci falan.
<laughs>
Boşuna kalbini yaralara koyma. Kesin yanlış söylüyorum şarkıyı.
Hı.
Bunu da bir droplayalım. Drop your love, beat up.
Şu kotu bırakayım mı? Şu değişik bir yatak vardı demiştim.
Kes lan.
Ha ne falan.
Nereye geldi merdiven?
Oğlum çok yapılıyor lan şeyden odundan.
Yapılmıyor.
Testeremiz olsa yapılır. Testerem var mı?
Yok. Elektrikli testere var. Koçum uygun mu?
Olmaz mı?
Olmaz lan tabi. Öküz gibi odun var gerçi. Koydum. Çıktım. Danger yazıyor lan.
Hadi be.
Vallahi.
Dur dur beraber gidelim beni bekle.
Vallahi hiçbir şey yok ki. <laughs> O kadar artistlik yapmışlar, bir danger yazıyor o kadar. Bu ne? Mosen.
Oo benim mermiler. Gel yok. <laughs>
Bu ne lan? Hiçbir şey yok.
Bunun için mi bize bunu yaptırdın falan?
Evet falan.
Oğlum harbiden. Ha falan. Ben mermiler nerede?
Buraya koymuş Mosen'i. Bir de utanmadan danger yazmış. Korkutuyor milleti. İki mermisi var. Pat. yedi experience. Şurada bir tane geyik avladım, haberin olsun.
Hadi canım.
Vallahi.
Etleri bıraksam mı?
Niye oğlum?
Hı? Etleri bıraksam mı?
Hayır. Et dedin aklıma geldi, yiyorum amık.
Oğlum
Şunları bırakacağım ya. Ee, başka? Mosen nerede?
Ben öleceğim az sonra ha.
Niye?
Şey çok kötü. Zehir.
Yaklaş. Airport'a mı gidiyoruz?
Aynen şuradan mıydı?
Sağ. Sağ yap. Şuradaki geyiğe git solda.
Boş ver iyi oğlum, o kadar çok etimiz var ki artık.
Boşuna mı vurdum A M K'ye? Ölmedi. At beyni. Gene çok yakın durduk ha. Arkanda.
Aynen o yüzden.
Malfın.
Ha.
Sür. Ben arkadayım falan.
Ha. Uzanacağım mı lan sonra?
<laughs> Abi azıcık dinleneyim ya. Mosin'i de atalım. Arkada kaldı.
Aha hallet.
Bende falan. Allahu Ekber. Çok kısaydı. Hadi yirmi experience lazım. Hatta on dokuz.
Benim acaba kaç experience'ım oldu?
Neyse artık airport'ta gelir. Biliyorsun airport'un değil mi ha? <laughs>
Şu an dolmuştu.
Şuradan çevir arabayı, ben şunları temizleyene kadar. Arabayı çevir. Lan arabayı çevirsene.
Oo.
Öleceğim lan.
doksan iki doksan iki.
Ben sana arabayı çevir dedim, laf dinlemezsen böyle olur. Kürt. Git, git şu arabayı çevir. Ben sana burada şey bulayım. Melis'in bulayım dur.
Ha. Ha.
Allah'ın Kürdü ya. Dur. Dur. Köpek. Ne lan gel sen de. At. Oo burada silah var. Bak burada ne var? Parlak bir şey var. Her katta bahçeler var.
Bana şey var mı?
Bak öküz gibi bir silah var.
Geliyorlar. Ha.
Lan safety.
Bana getirme onları.
E bu ne?
Aa.
Şarjör değiştirmeden daha çok mermisi vardı lan bunun.
Abo, abo, abo. Silah kullanmayacaktık. Kanka sen onları üstüne çekme. Çok riskli senin işin ya.
Zaten iki silahın da mermisi bitti.
Hah, sekiz mermi. Gel.
Ha şurada haplar var inşallah Allah'ım. Gel yok.
Burada da bir şeyler var.
Dur kanka dur, hepsini içeyim şunların.
Headshot. Ben kuleye gidiyorum.
Hayır gitme, beni yalnız bırakma.
Gel işte A M K ya. Şunu vereyim artık. Endurance. Yeah. You know what it is.
yetmiş iki hala çok kötü ya falan.
Çok o kadar az mı gitti lan?
Oğlum doksan iki idi.
Torch. Torch. Nails. Torch zombi. Zombi mi? Ha. Aldım. Çıkma hiç yukarı.
Zombi dolu.
Hayır yani. Bok gibi şeyler var.
altmış yedi ya. <laughs> Falan.
Abi her şey işe... Ha, stick atalım stick. Şu bonjour clip kullanıyor mu? Hayır.
NATO magazin mi?
Evet o bana lazım.
Gel.
Gece oluyor.
Lever action atıyorum ben.
NATO magazini ver.
Al almadım ki. Gel buraya. Geldin mi?
Geliyorum.
Bak şu bidonun üstünde.
Yer yok diyor. Allah'ım çıldırtacak bu çocuk beni. Oh yirmi beş mermi. Oh.
Ama ben experience'ıma bakmak istiyorum. iki yüz dokuz.
Kalk harcasan onu lan.
Hangisinin sağlık olduğunu biliyor musun sen?
Hangisinin?
Sağlık olduğunu biliyor musun?
En alttakinin. Hiç belli olmuyor mu sence?
iki yüz elli yaptım.
Lan. Headshot'a ölüyorlar ha.
Ne?
Headshot'a ölüyorlar.
Ha.
Valla. Bak şimdi.
Taramalı mı lan seninki?
Aynen.
Süper, süper.
Yerdeki ne acaba? Ben şurada mermi mi attım oraya?
Gene bir bol.
Acaba? Atmışım ben oraya. Daha içinde üç tane var oğlum. Hayat kurtarır bu. Ne bakıyorsun?
Şu şeylerin içine
Ne bakıyorsun?
Var mı diyorsun?
He.
Ben sana bakmıyorum ki. Ha.
Espri yaptım zaten. Oğlum arkanda bir şey var.
Ma Huh! Sonra.
<laughs> Aa, morfin. Allah lan.
Ah bana ver.
Siktir lan, ben alacağım. Aa, nasıl alacağım?
Bu şeydi.
Uh, aldım. Basıyorum kendime. Gel sana basayım.
Valla.
Hmm. Bak şimdi sana basacağım. <laughs> Şaka yaptım mal, sana niye basayım?
Atsana şunu yere.
Military Bullets.
Kanka ben neyi bırakayım? Bir tane şey bırakacağım. Hemen söyle sana. Canın kaç?
doksan dört.
Al şunu sor.
Ne? Yok lan, Military Bullets bir işe yaramıyor.
Ay military bunu satmadım ki. Bandaj attım.
Hayır, onu demiyorum. Arkanda. Dönmeliyiz.
Dönmeli miyiz?
Aynen, acık, e, susuzluğum geldi ve acıktım.
Aynen.
Video başlayalı kaç dakika oldu acaba? Videoyu durdurayım. İzlediğiniz için çok mersi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oba, headshot'ı da attım.
Tam alıyordum ha.
Ne?
Tam alıyordum.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.